Burada haktan canımız için iyi dileklerde bulunacağız. Yani dualar edeceğiz. Bazıları şeriatta buna namaz derler. Bizde namaz yoktur, niyazdır. Bizi yol ve erkanımız da böyle. Kabul edenler eder. Ben Bismişah dedikten sonra herkes içinden geldiği şekilde bu canımız için haktan iyi dileklerde bulunacak ve dua edecek. Ey canlar! Durduk divana, niyet ettik hak için duaya. Yönümüz kıbleye, kıblemiz kamil insana. Uyduk Hak Muhammed Ali'ye. Ben Bismişah dedikten sonra herkes içinden geldiği şekilde bu canımız için bir dua etsin.
Hak'tan hakikatten ayırmasın Allah.
Desturu pir Bismişah.
Nur Nebi kitabı. 80 bin
Selam olsun Hakk'a yürüyenlere, selam olsun Hakk'a hakikati özünde görenlere. Bismişah Allah Allah. Hak erenleri Hüseyin canımızı durduğu dardan, gördüğü didardan mahrum eylemeye.
Allah Allah.
Anlamak, dinlemek nasip eyleye.
Allah Allah.
Korktuğuna uğratmaya, umduğuna nail eyleye.
Allah Allah.
Erenlerin, evliyaların makamına eriştire.
Allah Allah.
Her an pir mürşit huzurunda yüzünü ak, gönlünü pak eyleye. Geride kalan sevenlerine, ev halkına, hanesine sağlık, selamet, metanet ihsan eyleye.
Allah Allah.
Ya Hak divana geldik, darına durduk. Dualarımızı erenlerin, evliyaların hakkı için kabul eyle. Sana yürüyen canımızın ruhunu şad, mekanını aydınlık, toprağını bol eyle. Nur-i Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçek erenlerin, ermişlerin demine hü diyelim. Gerçeğe hü mümine yâle.
Bülbül oldum gül dalında şakırım, medet Allah ya Muhammed ya Ali.
Canlar alalım.
Şah-ı Merdan'ın kitabından okurum, medet Allah ya Muhammed ya Ali. Muhammed Ali'dir dersimi veren, Hasan Hüseyin'e okurum Kur'an, Zeynel Abidin'in kabrine giren medet Allah ya Muhammed ya Ali. İmam Bakır bizi böyle gezdirir, İmam Cafer bizi sırdan okudur. Musa-i Kazım'a kurşun akıtan medet Allah ya Muhammed ya Ali. İmam Rıza'nın yeşildir dolu, tağının dağının akıyor kanı, Hasanul askeri kavuştur bari, medet Allah ya Muhammed ya Ali. Şahatayım ve aşkı muhabbetin deryasında yüzdürür. Mehdi dede bize böyle yaldırır, medet Allah ya Muhammed ya Ali. Hak yardımcımız olsun, Allah ehl-i beytin katerinden ayırmasın.
Hadi buyurun canlar. Öyle mi? Hazır mı?
Hazır.
Çekil geç diyor. Ne yapıyorsun?
Getirmeyin mi diyor.
Diyorlar getirmesinler diyorum da oraya koysunlar ya.
Getirmeyin diyor.
Yana koysunlar. Bak oraya.